Helal olsun yavrum sana bu yollar, aslanım benim. Aa, canım, oyna oyna. Oh, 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 oh. Yavrum benim lan. Helal olsun be. Hey! Açılın lan! Geç lan şöyle. Bıçaklarımı getirin benim. Bakın şimdi kafasının üstüne saplayacağım, tamam mı? Bak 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 bak.
Var mı başka meraklısı beyler? He?
Bana bak, sen artık fazla oldun. Yapma abi, yapma.
Ateş et de hepimiz havaya uçalım. Bırakın bakayım o elinizdeki dandanları.
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Kara Mithat'ın damadı.
Ha?
İmzala şunu.
Peki ya imzalamazsam?
Dağılın lan, dağılın hadi bakayım. Ne oluyor be? Şşt! Çök ulan! Çök dedim.
Anlamadım.
Dön arkanı.
Ne yapacaksın abi?
Eğil lan.
Abi bugüne kadar namusumla yaşadım ben.
Çök ulan, dağıtırım beynini ha!
Bari abicim herkesin içinde olmasın.
Senin için fesat be arkadaş, utan ulan! <laughs> Gel bakayım. Çök ulan. Sil papucumu. Yeter. Şunu da. Ne ulan o pembe kravat? Karının başörtüsü mü? Tamam ulan, astır hadi. Hoşça kalın çocuklar. Erkek olan arkadan vurur, tamam mı? Çok yaşa canım.
<laughs> Ha?
Sen de öp bakayım. Sen öpmesen olabilir. Ha. Mithat abi.
Ne var?
Mithat abiciğim. İzin verirsen senden bir şey isteyeceğim.
İste iste, şimdiye kadar ne istedin de yapmadık damat.
Bak kızarsın ama.
Yok yok, kızmam.
Kızabilirsin.
Kızmam, kızmam.
Kızacağını çok iyi biliyor.
Kızmam oğlum, söyle.
Bak benden günah gitti.
Ha.
Bugün izin ver de gidip Ayşe'yi göreyim.
Ne? Ulan haftaya kız kardeşimle evleniyorsun, bir de zamparalık ha! Ulan dişi tavuğa baktığını görürsem dinime imanıma makineliyle tararım seni! Çabuk bunu kapatın odasına! O kadar!
Ben odamın yolunu bilmiyor muyum ulan he? Oh. Her dakika tepemdesiniz. Hadi bakayım. İzin vermedi eşyol eşek. Ulan gene mi sen azgın karı?
Ayşe!
Alçak namussuz adam!
Şşş, kendine gel. Bağırma kız!
Başım!
Nereden çıktın sen lan? Ah, yapmasana kız! Şşş, sus kız! Sus diyorum bak! Kendine gel kızım, sus! Bağırma lan, ah! Bağırmasana, sus kız!
Ne var, ne oluyor be?
Sus!
Ne oluyor?
Rüyamda bir mıntıkayı bastım. Sonra beni bastılar. Basılmış vaziyetteyim. Ah, cimcikleme kız! Neyse şimdi uyandım. Yapma! Kız bağırma!
Ne oluyor orada? Ne oluyor?
Sus kız!
Açın şu kapıyı, açın!
Sana kız!
Açın diyorum! Açın diyorum, açın! Aç kapıyı, fena olacak sonra!
Kim bu domuz?
Sus kız!
Açın, bırakın ulan beni! Bırakın ulan diyorum size! Ver şu tabancayı bana! Çekil önümden! Çekilin, açılın ulan! Aç kapıyı, aç! Aç fena olur! Aç diyorum! Bak sonra çok fena olacak! Aç, aç!
Ulan!
Aç ulan, aç!
Ulan senin ne işin var burada, ne işin?
Abi içeride biri var! İçeride kadın var abi!
Bıktım ulan senin bu pis numaralarından! Patladın mı be? 2 güne kadar evleneceksin ulan! Bekleyemedim mi 2 gün? Ne istiyorsun kaltak?
Abi!
Defol!
Karı var içeride abi!
Defol! Bunun da odası kilitlenecek!
Kimdi kapıdaki azgın karı?
Evleneceğim kız. Ah!
Bir de benim üzerime gül koklarsın ha?
Ne vuruyorsun be, benim suçum yok.
Ne yaptın diyorum o kızla?
Şey, evvelsi gece odama gelmişti.
Ha, demek odanı aldın ha?
Oh! Bir şey yapmadım ki, pişpirik oynadı.
Ne? Bir de pişpirik oynadınız ha?
Oh, yeter artık be, sen de! Ayşe? Ayşe kız? Zırlama kız! <laughs> Hazır gelmişken Ayşe! <laughs> Orospu seni! <laughs>